Merhaba, ben Seda Günaltay. Bugünkü pratikte bacak arkası kaslarına odaklanacağız. İhtiyacınız olan tek şey bir kemer, birkaç tane de blok. Hadi siz onları alın, hemen başlayalım. Şimdi matın önüne gelin ve ayaklarınızı mat genişliğinde açın. Ellerinizi belinize yerleştirerek hafifçe dizlerinizi bükün ve öne doğru kapanın. Öne eğildiğiniz zaman elleriniz yere gelmiyorsa bloklardan destek alabilirsiniz. İlk etapta bacaklarınızı düz tutup göğüs kafesinizi ileriye doğru uzatın. Nefes verirken yavaşça dizleri bükerek göğüs kafesini bacaklarının üstüne doğru kapatın. Ellerinizle ayak bileklerinden tutarak bedeninizi bacaklarının üzerine doğru kapatın. Başın tepesini yere doğru uzatırken oturma kemiklerini tavana doğru uzatın. Burada bacakların arkasındaki esneme çok yoğun geliyorsa eller bloklarda kalmaya devam edebilir. Bir sonraki nefesinizle el parmak uçlarınızı yere koyarak göğüs kafesinizi ileriye doğru uzatın. Ve önce sol dizinizi bükerek ellerin ikisini de sağ yana doğru taşıyın. Burada kalçalarınızı sağ tarafa doğru yönlendirirken göğüs kafesinizi sağ bacağın üzerine doğru bırakın. Bu hareketi sağ kalçanın dışında daha çok hissetmeye başlıyorsunuz. Bir sonraki nefeste tekrar ortaya gelin. Bu sefer sağ dizinizi bükerek sol tarafa doğru yaslanmaya başlayın ve ellerinizi yürütebildiğiniz kadar sol ayağın iki yanına doğru yürütün ve gövdeyi sol bacağın üzerine doğru kapatın. Nefes alırken tekrar yarı yola doğru açılın. Ve nefes verirken elleri yere yerleştirip bacaklarınızı aşağı bakan köpek için matın gerisine doğru yürütün. Burada dizleriniz bükük olsun. Kalçalarınızı tavana doğru iterken kollarla yere itin. Omurgayı uzatın. Önce sağ topuğunuzu yere doğru bastırarak esnemeyi baldıra ve topuğun arkasına doğru yönlendirin. Ve sonra sağ topuğu kaldırın, sol topuğu yere doğru bastırın. Bir sonraki nefesinizde iki topuğu birden yerden kaldırın. Ve sonra iki topuğu olabildiğince yere doğru yönlendirin. Bacak arkalarınız eğer buna müsaade etmiyorsa topuklarınız havada kalmaya devam edebilir. Ayaklarınızı nazikçe matın ortasında bir araya getirin ve sağ bacağınızı yukarıya doğru yükseltin. Bunu yaptığınız zaman sağ kalçanızın yere doğru döndüğünden emin olun ve ayak parmaklarınızın yere doğru bakmasını sağlayın. Bu hareket sol bacağın arkasında kendini hissettirmeye başlayacaktır.
Bir sonraki nefesinizde dizi bükerek göğse doğru yaklaştırın ve sağ ayağınızı sağ elinizin olduğu yere yerleştirin. Arka ayağınızı bir adım öne doğru alarak topuğunuzu içeriye doğru kıvırın ve öndeki bacağı düzeltirken yine göğüs kafesini ileriye doğru uzatın. Burada yine elleriniz yere gelmiyorsa ellerle bloğun üzerine çıkabilirsiniz. Göğüs kafesi ileriye doğru uzansın. Sırtınızın düz olduğundan emin olun. Ve bir sonraki nefesinizde yavaşça bir kez daha bedenin ağırlığını sağ bacağa doğru bırakın. Nefes alırken sol kolu ileriye doğru uzatın ve kolunuzu yana doğru açarak bedeninizi sol tarafa doğru çevirin. Ve nefes verirken sol eli sağ bacağın üzerine doğru kapatın. Sanki çeneniz sağ bacağın üzerine, sağ kaval kemiğine gelmek ister gibi. Bunu korumaya devam ederek sağ bacağı biraz daha geriye doğru, sağ eli biraz daha geriye doğru götürün. Başınızı ayak parmaklarınıza doğru uzatın. Bir sonraki nefeste tekrar ortaya gelin ve sol koldan bir kez daha destek alarak göğüs kafesinizi sola doğru çevirin. Nefes verirken sol elinizi sağ ayağın dışında yere yerleştirin. Eğer bu his çok fazlaysa eliniz ayak bileğine veya bloğun üzerine gelebilir. Sağ elinizi de kalça kemiğinize yerleştirerek göğüs kafesinizi yana doğru çevirin. Buraya geldiğiniz zaman her iki kalça kemiğinizin de yere paralel olduğundan emin olun. Bunun için belki sol kalçayı biraz daha yukarıya doğru yükseltmeye ihtiyacı duyabilirsiniz. Hareketi sağ kalçanın dışında hissedin. Göğüs kafesinizi sağ yana doğru biraz daha derinleştirerek döndürün. Bir sonraki nefesinizde yavaşça ortaya gelin. Ve arkadaki bacağı yine geriye doğru götürerek sol dizi yere yerleştirin. Anjaneyasana. Ellerinizi sağ dizin üzerine yerleştirerek kalçaları biraz öne doğru yaklaştırın. Sanki sağ kalçanızı sağ topuğa indirmek ister gibi. Burada aktif olan sol kalçayı bedenin orta çizgisine doğru çekmeye devam etmek. Önemli olan sol kalça kemiğini mümkün olduğunca matın önüne doğru çevirmek. Kalçalarınızı olabildiğince yere doğru bırakın. Göğüs kafesinizi hafifçe yükseltin yukarıya. Belki kollar da yukarıya doğru uzayabilir. Ellere doğru bakın. Ve bir sonraki nefesinizde öndeki bacağı düzelterek Ardha Hanumanasana'ya gelin. Burada sol dizi hafifçe geriye doğru yürütebilirsiniz. Sol diz ve kalçanızın aynı hizada olduğundan emin olun. Göğüs kafesini ileriye doğru uzatın. Sağ elinizin avuç içi yerde olsun. Az önce yaptığımız gibi sol kolu yana doğru açarak gövdeyi açın yana. Bu hareket bacak arkası kasının belki de iç tarafa doğru olan bağlantısını esnetmenize yardımcı olacak. Ve nefes verirken sol elle sağ ayağı tutun.
Bedeninizi sağ bacağın üzerine doğru bırakın. Burada eğer belinizi düz tutmaya devam edebiliyorsanız belki sağ dirseğin üzerine gelebilirsiniz. Burada hisler oldukça yoğunlaşacaktır. Nefesinizin size yol göstermesine izin verin. Bacak arkasını esnetmek istersek bu biraz sabır, biraz anlayış, biraz düzenli pratik gerektiren bir uygulama. Eğer bu hareketleri belki de günlük pratiğinizin arasına yerleştirirseniz daha etkili, daha çabuk sonuç alacaksınız. Bir sonraki nefesinizde yukarıya doğru yükselin. Bir kez daha sol kol nefes verirken sağ bacağın dış tarafına doğru gelsin. Burada yine arzu eden ellerini blokların üzerine destekleyebilir. Sol kalçayı aktif olarak ortaya doğru toplamaya devam edin. Ve üst bedeninizi sağ yana doğru çevirin. Ardha Hanumanasana Burgu. Eğer hisler çok yoğun gelirse Ujjayi nefese devam. Güzel. Yavaşça ortaya gelin. Öndeki dizinizi bükün ve bir kez daha Anjaneyasana için kolları yukarıya doğru yükseltin. Ve sağ elinizi yana doğru yerleştirin. Eliniz yere gelmiyorsa bloğa gelebilir. Sol kolu kulak hizasından sağ yana doğru uzatın. Bedenin sol yanındaki esnemeyi hissedin. Dizden el parmak uçlarına kadar. Ve bir sonraki nefeste tekrar ortaya gelin. Arka dizinizi yerden kaldırın ve elleri biraz daha öne doğru yürüterek arkadaki bacağınızı öndeki bacağın yanına getirin. Uttanasana. Yine ayaklarınız kalça genişliğinde kalmaya devam etsin. Bu sefer baldırların arka tarafından ellerinizi yaslayın ve başınızı olabildiğince yere doğru sarkıtın. Eğer bu çok fazla geliyorsa eller yine blokların üzerinde kalabilir ve Ardha Uttanasana'da hala bacakların arkasını hissetmeye devam edebiliriz. İlk dikkat etmenizi istediğim şey şu, topuklarınızın üzerine kalça kemiklerinizi hizalayın. Burada zamanla bacak arkalarınız izin verdikçe gövdeyi bacakların üzerine doğru kapatmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki nefeste tekrar yarı yola doğru açılın. Ve bacakları geriye doğru götürerek aşağı bakan köpeğe gelin. Burada minik minik bacakları pedal yaparak kalçaları ve bacak arkası kaslarını rahatlatın.
Ve bir sonraki nefeste sopaya doğru gelerek bedenin ağırlığını yere doğru bırakın. Chaturanga'dan geçmek isteyenler geçebilir. Ayak parmaklarını geriye doğru uzatın. Göğüs kafesini yukarıya doğru kaldırın. Bir kobra. Ve nefes verirken aşağı bakan köpeğe geçin. Burada bir kez daha ayaklarınızı matın ortasında birleştirin. Ve kolları yere doğru iterek sol bacağınızı yukarıya doğru kaldırın. Bunu yaparken sağ topuğu mümkün olduğunca yere doğru yönlendirin. Ve sol dizinizi göğse doğru çekerek sol ayağınızı sol elin olduğu yere yerleştirin. Parsvottanasana için buna piramit pozu da diyoruz. Arka topuğunuzu yere doğru yerleştirin. Burada öndeki bacağınızın düz olmasını istiyoruz. Yine arzu edenler blok kullanabilir. Göğüs kafesini ileriye doğru uzatın. Gövde kalça kemiklerinden başın tepesine doğru uzasın. Ve nefes verirken bir kez daha sol bacağın üzerine doğru kapanın. Nefes alırken sağ kolu yandan açarak göğüs kafesinizi sağa doğru çevirin. Verirken sağ elinizi ayağın üzerine yerleştirebilirsiniz. Çeneyi sol kaval kemiğine doğru yaklaştırın ve sol elinizi matın arkasına doğru gönderin. Bunu yaparken bu sol kalçanızı geriye ve içeriye doğru toplama şansınız olacak. Biliyorum bunlar çok yoğun hisler. Nefesinize bir kez daha odaklanın. Sadece tolere edebileceğiniz kadar esnemeye girin. Eğer bu hisler tolere edebileceğinizin ötesindeyse lütfen ellerinizi blokların üzerine yükseltin. Nefes alın tekrar sağ kol yukarıya. Nefes verirken sağ el ayağın dışına veya bloğun üzerine gelsin. Ve sol kolu yukarıya doğru yükseltin. Parivrtta Trikonasana. Sol eli kalça kemiğine yerleştirip her iki kalçanın da aynı hizada olduğundan emin olun. Ve başın tepesiyle matın önüne doğru uzayın. Gülümseyin. <laughs> Güzel. Ve bir sonraki nefeste yavaşça ortaya gelin. Arkadaki topuğu kaldırın. Ve arkadaki dizi yere yerleştirin. Bir kez daha Anjaneyasana için gövdeyi yukarıya doğru kaldırın. Kollar yukarıya doğru uzasın. Sol kalça kemiğinizi sol topuğunuza doğru yaklaştırın. Burada dizinizin ayak parmaklarınızın önüne geçmesinde bir sakınca yok. Eğer diziniz rahat değilse arkadaki dizi destekleyebilirsiniz. Nefes verirken Ardha Hanumanasana öndeki bacağı düzeltin.
Ve sol kalça kemiğini geriye içeriye doğru çekerken sağ kalçayı ortaya doğru sıkın. Nefes verirken sol bacağın üzerine doğru kapanın. Her iki taraf birbirinden farklı olabilir. Her bireyin bedeni farklı. Sağ ve sol taraf hiçbir zaman eşit olmayabilir. Eğer kendinizi bir tarafta daha çok zorlandığınızı fark ederseniz orada daha uzun süre kalmaya niyet edin. Nefes alırken sağ kol yukarıya. Nefes verirken sağ el sol ayak parmaklarını çeksin. Burada ayak parmaklarını kendinize doğru çekerken parmak köklerinizi de ileriye doğru uzatmaya devam edin. Böylece bacağın arkasını biraz daha fazla hissetmeye başlayacaksınız. Bir sonraki nefeste tekrar yukarıya ve sağ el sol bacağın dışına gelsin. Üst bedeninizi olabildiğince yana doğru çevirin. Ve sağ kolunuzla sol kaval kemiğini merkeze doğru toplamaya devam edin. Ardha Hanumanasana twist. Güzel. Tekrar ortaya gelin. Öndeki dizi bükün. Bir kez daha Anjaneyasana. Kolları yukarıya doğru yükselt. Ve nefes verirken sol eli kalça hizasından yere doğru bırak. Belki buraya blok koyma ihtiyacı duyabilirsiniz. Sağ kolla yukarıya doğru uzayın ve yana doğru esnemeye devam edin. Sağ kalça kemiğini ortaya doğru çektiğinizden emin olun. Boynunuz nerede rahatsa bakışlarınız o tarafa yönelebilir. Ve bir sonraki nefeste tekrar ortaya gelin. Ve arka dizi yerden kaldırarak yavaşça öndekinin yanına doğru getirin. Burada bir kez daha Uttanasana tam öne eğilmede, ayaklar kalça genişliğinde ve birbirine paralel dururken ellerinizi baldırların dış kısmına yerleştirin ve her iki bacağı birbirine doğru sıkarken ellerinizin içerisine doğru bacaklarınızı itmeye başlayın. Bu hareket oturma kemiklerinin arasını açarak omurganızın daha rahat bir şekilde aşağıya doğru akmasına izin verecek. Bir sonraki nefeste tekrar yarı yola doğru açılın ve dizleri bükerek bacakları aşağı bakan köpeğe götürün. Güzel. Şimdi her iki topuğunuzu hissedin. Belki uygulamanın başında yere getirmeye çalıştığınız zamankinden çok daha farklı bir his vardır. Bacakların arkasında belki daha rahatça yere gelebildiğini fark edeceksiniz. Bir kez daha bacakları ortaya doğru getirin. Sağ bacağı yukarıya doğru kaldırın. Nefes alın. Bu sefer dizinizi bükerek kalça kemiklerini birbirinin üstüne doğru yerleştirin. Burada bacağın iç tarafını hissetmeye başlayın. Sol topuğunuzu yere doğru bastırın ve sol omuzunuzu yukarıya doğru yükseltin.
Sağ bacağı kaldırabildiğiniz kadar yukarıya doğru yükseltin. Alt kaburgaları içeride. Eller yeri itmeye devam etsin. Nefesle beraber sağ dizi göğüse doğru çekin ve sağ ayağınızı sağ elinizin olduğu yere bir kez daha yerleştirin. Ellerinizi bir adım öne doğru yürütün. Bunun için gerekiyorsa blokları kullanın. Arka bacağınızı yukarıya doğru yükseltin. Urdhva Prasarita Ekapadasana için standing split. Sağ el sağ bacağın arkasına gelsin ve üst bedeninizi bacağa doğru yerleştirirken sağ topuğu yere doğru itin ve sol bacağınızı yukarıya doğru kaldırmaya devam edin. Bir sonraki nefeste eli yere bırakın. Biraz daha sağ eli sağ yana doğru yürüterek sol elle sağ baldırı yakalayın. Az önce yaptığımız gibi kalçaları yana doğru açmaya başlayın. Burada da üst bedeninizi sol taraftan burguya yönlendirerek sağ bacağın üzerine doğru getirmeye araştırın. Olabildiği kadar. Burada bacağın iç tarafında biraz daha fazla esneme hissedebilirsiniz. Ve yavaşça elleri tekrar merkeze getirip arkadaki ayağınızı öndekinin yanına getirin. Uh. Ben hissettim, eminim evdekiler de hissedecektir. <laughs> Elleri yere yerleştirelim. Bir kez daha aşağı bakan köpeğe geçin. Nefes alırken sopa pozisyonundan geçerek bedenin ağırlığını yere doğru bırakın. Ayak parmaklarınızı geriye doğru uzatın. Kobra için gövdeyi yukarıya doğru kaldırın. Burada elleriniz yere itmeye devam etsin. Göğüs kafesi ileriye ve yukarıya doğru uzarken. Ve nefes verirken aşağı bakan köpeğe geçin. Neredeyse bitmek üzere. Sol bacağı yukarıya doğru yükseltin. Sağ topuğunuzu yere doğru ittirin. Sağ diziniz ve ayak parmaklarınız matın karşısını göstermeye devam etsin. Sol dizi bükerek yavaş yavaş kalçaları yana doğru açmaya başlayın. Bunu yaparken alt kaburgalarınızı geriye doğru çekin. Olabildiğince bacağın iç tarafını esnediğini hissediyoruz. Belki sol bacağı yukarıya doğru itmeye devam edebilirsiniz biraz daha. Sağ omuz yukarıda. Belki bunu sağlamak için bakışları sağ omuzdan geriye doğru, yana doğru çevirme ihtiyacı duyabilirsiniz. Hadi bakalım, sol dizi göğüse doğru çekin. Sol ayağınızı standing split için yine sol elin olduğu yere yerleştirin. Elleri bir adım daha öne doğru getirerek arka bacağınızı yukarıya doğru yükseltin. Ve sağ elinizden destek almaya devam edin. Sol elinizi baldırın arkasına yerleştirip gövdenizi yavaş yavaş bacağa doğru yaklaştırmaya başlayın. Sağ bacak gidebildiği kadar gökyüzüne doğru, tavana doğru uzansın. Dize bir öpücük kondurun.
Ve bir sonraki nefeste hala kolaymış gibi yapmaya devam ederek sol eli biraz daha yana doğru açalım. <laughs> Ve sağ kalçayı sol kalçanın üzerine doğru getirelim. Sağ elinizi alın, sol baldırı tutarak üst bedeninizi sol bacağa doğru kapatmaya başlayın. Son bir nefes daha. Biliyorum artık bacak arkalarınız ağlamaya başladı. Yeter artık diye. <laughs> Okey. Elleri yere koyun. Arkadaki ayağınızı öndekinin yanına yerleştirin. Ve yavaş yavaş bacakları birleştirerek dizleri bükün ve çömelme pozisyonuna gelin. Başınızı yere doğru bırakın. Buna ihtiyacımız olduğunu eminim hepimizin. Buradan sonra kemerinizi yakınlarda tutarak sırt üstü yatar konuma gelin ve ayak tabanlarınızı yere koyun. Buraya geldiğiniz zaman belin arkasını tamamen yere doğru yerleştirin. Omuzlarınız yerde kalmaya devam etsin. Sol ayak tabanınız yerde başlayın ve sağ bacağınızı dümdüz yukarıya doğru kaldırın. Ayak parmaklarını kendi yüzünüze doğru çekin. Bacağınız dümdüz, çok rahatlıkla size doğru gelebiliyorsa ancak ve ancak o zaman sol bacağı düzeltmeyi deneyebilirsiniz. Burada eğer ayağı tutamıyorsanız kemerinizi alıp ayak tabanına yerleştirin ve kemeri sağ elinizde tutun. Yavaş yavaş bacağı kendi yüzünüze doğru çekmeye devam ederken sol topuğunuzu ileriye doğru uzatın. Supta Padangusthasana. Her iki omuz da yerde, boynun arkası rahat, başın arkası rahat olsun. Bir nefes daha burada kalın. Ve biraz oynayalım burada. Sağ bacağı biraz daha sağ yana doğru çekmeye başlayın. Yine ayak parmaklarınız yeri göstermeye devam ediyor. Eğer kemer kullanmaya ihtiyacınız yoksa topuğun arkasından elinizi yerleştirin ve bacağı kendi kalça merkezine doğru iterken yavaş yavaş omuzunuzun yanına doğru indirmeyi hedefleyin. Bir sonraki nefeste tekrar ortaya gelin ve sağ dizinizi büküp göğüse doğru çekin. Ve sağ ayağınızı yere yerleştirin. Solu yere yerleştirin. Burada bir nefes bekleyin. Gözlerinizi kapatıp bir kez daha bedene odaklanabilirsiniz. Bakalım bedeninizin limitlerini nereye kadar esnettiniz? Bunu yaparken yine duyarlılık, açıklık ve yargısız kalarak ilerleyebildiniz mi?
Bir nefes daha. Ve şimdi sol dizi göğüse doğru çekin. Ve sol bacağınızı yukarıya doğru yükseltin. Ayağı flex yapıp topuğu tavana doğru ittirin. Bu sayede baldırın arka tarafını da esneteceksiniz. Eğer bacağınız dümdüz size doğru gelebiliyorsa o zaman sağ bacağı düz uzatın. Sağ bacağınızın iç kısmını yere doğru yönlendirin. Sol elinizle ayağı tutabilirsiniz veya kemer kullanabilirsiniz veya işaret orta parmağınızla ayak baş parmağını yakalayın. Yogi Toe Lock. Ve bacağı kendinize doğru çekmeye başlayın. Bacağı kendinize doğru çekerken bacağın arkasındaki esneme hissini fark edin. Bakın bakalım burada bacağınız biraz daha yana doğru giderse bu esneme hissi nereye doğru yayılmaya başlıyor? Veya belki biraz daha sol bacak sağ omuza doğru gelirse nereye doğru esneme yayılıyor? Ve bir sonraki nefeste olabildiğince maksimum esnekliği bulduğunuz yerde elin pozisyonunu değiştirin. Sol elinizle topuğu tutun veya kemerle hala burada kalmaya devam edebilirsiniz. Buradan sol ayak parmaklarınızı yine omzunuzun hizasında yere doğru yönlendirin. Bedeninize karşı duyarlı, açık ve sabırlı olmayı hatırlayın. Unutmayın, bu hareketler ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar çok kolay olmaya başlayacak. Bir kez daha nefes alıp vermeye devam ederek dizi göğüse doğru çekin. Sağ dizi de göğüse doğru çekin. Ve birkaç nefes. Burada kalça eklemini rahatlatmak için dizlerinizde daireler çizdirin. Güzel. Ve hazır olduğunuz zaman bacaklardan destek alarak kendinizi oturma pozisyonuna bir kez daha kaldırın. Evet, son poza geldik. Hanuman. Okay. Sağ bacağınızı öne doğru uzatın. Topuğun üzerinde olduğunuza emin olun ve sağ ayak parmaklarınızı aktif kullanın. Belki buraya kadar benim için yeterli diyenler burada kalmaya devam edebilir. Ve burada dirseklerinin üzerine doğru inerek bacağın arkasındaki esneme hissini biraz daha arttırabilirler. Eğer burada rahatsanız ellerinizden destek alarak arka dizi kaldırın ve mümkün olduğunca arka bacağınızı geriye doğru götürmeye başlayın. Arkadaki bacağınızı geriye doğru götürdüğünüzde sol kalçanız hala yere doğru ve matın önüne doğru bakmaya devam etsin. Sağ kalçanız yere gelmiyorsa altına blok koyabilirsiniz. Ve yavaş yavaş gövdeyi sağ bacağın üzerine doğru kapatmaya başlayın. Eğer mümkünse burada dirseklerin üzerine inebilirsiniz.
Başın tepesiyle ayak parmaklarınıza doğru uzanın. Vücudunuzun ağırlığının eşit yayıldığına emin olun. Vücudunuz sağ tarafa yatmasın. Bir sonraki nefeste tekrar ortaya gelin ve sağ bacağınızı sürükleyerek geriye gelin ve burada çocuk pozisyonuna gelerek dinlenin. Bir sonraki nefeste tekrar yukarıya gelin. Öbür taraf. Her iki taraf birbirinden farklı olabilir. Sol bacağınızı öne doğru uzatın. Sağı geriye doğru götürerek Hanuman'a yerleşin. Her iki kalça kemiği de matın önüne doğru baksın. Burada yerleşmeden önce tam poza kalçalarınızı biraz sağa sola doğru hareket ettirebilirsiniz. Sizin için en ideal, en fonksiyonel aralığı bulduğunuzda oraya yerleşin. Ve bir sonraki nefesinizde sol bacağın üzerine doğru kapanın. Burada bir kez daha nefesinize odaklanın. Eğer bu pozda hisler tolere edebileceğinizin ötesindeyse lütfen bir adım geride kalın. Yavaşça ellerden destek alın ve kendinizi bir kez daha çocuk pozisyonuna getirin. Kolları geriye doğru götürerek başı yere bırakın ve burada dinlenin. Özellikle bacakların arkasındaki esneme hissini nötrleyen, bizi belki de en rahatlatan pozlardan bir tanesi çocuk pozisyonu. İhtiyacınız olduğu her an buraya geri dönebilirsiniz pratik boyunca. Kendinizle yeniden bağlantıyı kurmak için. Ve şimdi uygulamamızın sonuna geldik. Sırt üstü yatarak derin rahatlama pozisyonuna gelin, Şavasana. Önce dizlerinizi göğüse doğru çekin ve bacaklarınızı matın iki köşesine doğru uzatın. Ayak parmaklarınızın iki yana doğru düşmesine izin verin. Omuzlarınızı yere doğru bırakarak avuç içlerinizi tavana doğru çevirin. Boynunuzun arkasının rahat ve uzun olduğundan emin olun. Ve burundan derin bir nefes alıp ağızdan bırakın.
Şavasana pratiğimizin en önemli bölümlerinden bir tanesi. Burası pratikten günlük hayata geçiş için bir köprü görevi görüyor. Burada ihtiyacınız olduğu kadar kalın. Bugün bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Namaste.